Ya havle ya.
Çay simit yapıyor çözerken. Adam çözerken çay simit yapıyor ya. Evet, yarışma alanına geldik. Küp deposu standımız.
Müşteri sıraya girdi.
Abi araya çıkmışlar. Günaydınlar, herkes hoş geldi. Dün yaptığımız yarışma kuralları ve organizasyon kurallarını tekrardan yapacağız. Dün gelenler bu bölümü ileriye sarabilirler. Kimler? Var.
Dinle. Dinle. Böyle bırak senin dediğin doğru. Ben bunu gördüm, böyle yaptım ya. Bunda bir problem yok. Yani
Evet, Timur'la korsan çekiyor. Ya, bu adam gitmiş balon almış ya.
O ne? Abi çok güzel bir öğleden sonra bizi bekliyor. Kimin doğum günü mü?
Ya ek bilgi bir şey yok arkadaşlar. Helyumlu balon almış. Çekip çekip şimdi milletle uğraşacak. Wow.
Fotojenik adam ya.
Allah! Ah be, gelmedi ya.
Ya Sabbir olurdu var ya.
İyi karıştırma böyle. Ama öpücük attı. Küçük bir öpücük atar mısın izleyicilerimize? Ha, şöyle.
Şekerim kız arkadaşım kendi elleriyle yaptı.
Kız arkadaşına shout out versene, ismi ne?
Deniz.
Deniz'e selamlar olsun.
Çok seviyorum.
Yüksüğü bir daha göster. Küpü yap. Tamam. <laughs> 4x4 finalleri. Hadi bakalım. Hüseyin'le 4x4 finalleri. Evet, finaller odasında zirveyi temsil edenler kaldı. Ben ve Alex. <laughs> Yeter.
Geçiş daha iyi.
Hadi biraz timelapse yapalım.
Eline sağlık. Güzel yarışmaydı.
Yani 3x3 haricinde.
Boş ver, kısmet. Göstersene kameraya.
ABT almıştır.
Ha dur, tamam. Dur bir alıyor mu? 982 982 arkadaşlar.
Çok güzel laf söyledi, sen farklı değil.
Ne dedim?
Her yarışmanın farklı bir hikayesi var.
Aynen öyle. Eline sağlık. Çok güzel yarışmaydı.
Çok güzeldi abi. Eline sağlık.
Dur bir. Çok ışıklısındır. Nur inmiş gibidir ya. Tam İsa oldu. Tam tam tam. Abi seni söylemem gerek. Serdar söyleyeceksin. Evet, malları çıkarıyoruz. Bunların içinde helyum var gençler. Ben de bir yarım fırt alabilir miyim hocam?
Abi çok kafa yapıyormuş ya, öyle diyorlar.
Evet arkadaşlar.
Herkes buraya baksın.
Bir yarışmanın daha sonuna geldik. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet.
Piramix'te 3. sırada.
Bir tane açacağız.
Tamam, ben de okuyacağım gençler. Kim kategorisinin kazananı?
Çekip çekip böyle konuşalım.
Eline sağlık, iyi yarışma.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Birazdan daha farklı sesimizle geleceğiz.
Güzel yarışma, eline sağlık. 10 numarası.
Tebrik ediyorum.
Timur burada, Mustafa abi burada. İlk fırtı sen al abi.
Abi bir dakika. Beni bir çek.
Doğru söylüyor.
Tolga'yı buradan tebrik ediyorum.
Canı dilekten kutluyorum Tolga'yı. O kadar.
Hepsini bitirdin it.
Bitirdin mi? Yaşın kaç senin yaşın? Bakayım. Elina ne haber?
Beyler elinize sağlık, çok güzel yarışma oldu.
Tolga geçmiş olsun.
Tolga'yı öncelikle tebrik ediyoruz. Demin bir haber aldık. Çok sevindik.
Tolga bizi gururlandırdı ya. Bizi temsil etti.
Aynen.
İyi temsil etti.
Aynen.
Finalde mi?
Gururlandırdı.
Aynen. İngiltere'de 4 tane kız arkadaş edinmiş.
Aynen öyle.
O değil, o değil, diğeri.
Hayır.
Neydi?
Ne yaptı ki başka?
Yarışma, küp yarışması
Ha.
Var, onun için.
ikinci mi olmuş, bir şey olmuş, neydi öyle tekel. Dedik kullanma, ihtiyacın yok. Gene de.
Başkası.
Ne gelmiş bu arada ya?
Bambaşkası.
Bu arada her yerden çözüm gördüm.
Aman nafile.
Oh my god.
Bambaşkasın. Sen de oyna.
Ben oynayamam.
Bambaşkasın. Başkasın. Ömer oyna babacığım. Oyna ya. Bambaşkasın. Sen açtın mı bu işleri?